Merhaba arkadaşlar, bugün Emir'le birlikte Scout vs atacağız. Emir'in sesini kıstım, şu anda beni duymuyor. Kışkırtma videosu çekeceğim ona. Kar 98 koydum gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar, hepiniz Zula videoma hepiniz hoş geldiniz. Emir hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Sesim tam geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
İyi o zaman.
Maç bitince sesin gidecek diye korkuyorum bir o kadar.
Tamam. Sesim gitsin. <laughs> Kimin sesi gidecek göreceğiz.
Dilin kaçmasın boğazına.
Tamam. Evet arkadaşlar, böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hop. Of. Ulan onu vursam var ya. Evet, ilk maçımızı yedik kesinlikle. Adam sol tıkla 70 canım var. Tek attı.
Bir de sol tık yaptım.
Aynen 70 canım vardı.
Ay.
Bize sol tık izlemez kardeş. Orası benim çok güzel yerim ya. Çok seviyorum orayı. Ya aga.
Hadi bakayım.
Emir sen kanka Scout vs yapmasaydık, bıçak vs yapsaydık. Baba.
Of. Abi ne ara arkama geldin?
Of. Of. Nereye zıplıyorsun öyle?
Oh. Oy nosko be.
Aim koyuyor sonra no scope diyor.
Lan noskop olur.
Hop.
Maç bitmeden ağlamaya baş.
<laughs> Tamam. Ama bu laflarını kesin of. Bu laflarını kesinlikle unutma ama, tamam mı?
Tamam.
Ya koruma ona var ya. Neredesin lan? Gözükmüyor ki. Gel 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 gidelim.
Evet.
Sonunu getirmeye gerek yok. <laughs> Biliyorsunuzdur siz. Ah! Uçan tekmeli ustura attım ama yemedin.
Of. Noskop.
Evet. Evet arkadaşlar, Emir'in sesini kıstım şu an. Nasıl bir tepki verecek 4. dakikada Kar 98 çektince merak ediyorum. Emir sesin gelmiyor kanka.
Nasıl gelmiyor ya?
Gelmiyor bir saattir. Neden acaba? Emir gelse bu el bir bıç gelse de.
Ping çıkmıştır. Tamam.
Emir'e de bıç gitmek yanlış oluyor ama. Aha tek yeme, tek yemedi.
Ah be.
Alırım façanı aşağı kardeş.
Anca sol tıkla sağ tıkla alamayacağını biliyorum.
<laughs> Yo, tek yemedin.
İki kişi.
Al sana sağ tık kardeş. Bize iki tık da işe yaramaz. Bu biraz saçma oldu ama. Hop.
Of, noskop ya.
Hayatında ilk defa noskop atmış veletlerde bugün Emir. <laughs>
Ya maç sonu göreceğim seni ya.
Of. Of.
Of, havada al.
Of. <laughs> Of. Herkes of diyor.
Of ne o. Yeni lafımız kesinlikleden sonra şimdi of.
Arkadaşlar ben videolarımda çok kesinlikle diyormuşum. Emir öyle diyor. Dalga geçiyor benimle. Hayır. Sinsi sinsi bıçak atacaktım ama. Aa. Hayır hayır. Hayır ya.
Ya.
<laughs> Ya.
İyi öndeyim. Öndesin. Ay ben
Lan! Yanlışlıkla yaptım. Ne yapıyorum? <laughs> Ya kanka patlattım.
yok.
Arkamda patlasın beni görme diye. Sonra o duvara atladım, beni patlattı. Neyse Allah.
Canı az olunca Talha.
Canım az değil lan, yüzdü. Aa tek yemedi, tek yemedi, tek. Tek yemedi. Artı 6 ustura tek atmıyor.
No stop vs.
Ben artı 7 mi basayım yani, ne yapayım?
Artı altıda da tek atmıyor.
Ha? <laughs> Al sana bombe.
Ben de patlatmaya çalışıyorum patlamış şey ya.
İki kişi lider katili.
Ya.
Emir nasılsın? Maç sonu bir şeyler diyordun.
Evet, maç sonu daha 4,5 dakika mı ne?
Evet arkadaşlar, son 20 saniye kaldı. Bir iki kere öldürdükten sonra Kar98 alacağım. Tepkisini çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Emir sesin kesiliyor kanka.
Efendim.
Sesin gelmiyor.
Oğlum Pink'tendir ya, bir şey olmaz Pink'tendir.
Tamam. Aa, sen tek yememiştin zaten.
Oğlum kafes dövüşüne döndü.
Arkadaşlar öldükten sonra alacağım Kar 98'i. Acaba tepkisi ne olacak? Ya Emir çok botsun ya. Oynayamıyorsun.
Hırslandırıyorsun beni.
Hı.
Hel ah. Al sana bot.
Evet arkadaşlar, Kar 98'i çektim şimdi. <laughs> Bakalım tepkisi ne olacak?
Hadi bakayım.
Hadi bakayım göreceğiz şimdi Emir.
Göreceğiz.
İntikam.
Aa, ya oğlum bırak ya.
<laughs>
Al işte abi, cıvıyacağını bilseydim var ya. Ha, yenilince hemen çek çek.
Arkadaşlar Emir ağlamaya başladı.
Ya bırak Allah.
<laughs>
İki kişi lider
No scope.
Ya oğlum bırak ya.
<laughs>
Bize bildirdin full scout'u. Ya bırak Allah aşkına Talha ya.
Ya Emir ağlama kardeşim ya. Bir ağla sprey at ya yani. <laughs> Hatta ben atıyorum değil mi? Yeren atıyor.
Üç kişi lider katili.
Ya al işte abi, bırak Allah aşkına. Cıvıyoruna başlayacağım videona
Maçı kazandın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Emir kaçtı.
şimdi ha.
<laughs> Gördüğünüz gibi tepkisini biliyorduk böyle olacağını.
Ya bırak Allah aşkına ya. Of. Başlarım senin videona oğlum, atmayacağım.
<laughs> Kim diyor? Evet, Emir ekstralar nerede? Emir.
Tamam bırak ya. Of.
<laughs> Emir, hediyem geldi mi kardeşim?
Ya bırak ya. Of. Oğlum atmayacaksın ki bu video, öyle bir şey yok. Atamayacaksın.
<laughs> Göreceğiz. 4 günlük anlaşmıştık, al kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün de Emir'i kışkırttık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de her zamanki videoda hatırlattığım gibi çekiliş var. ÇeKİLİŞE KATILIN. Emir, bir şey söyleyecek misin?
Ne diyeyim ki oğlum, aşağıdan Discord adresime gelen videolara katılın diyeyim.
<laughs> Evet. <laughs> Emir hala sinirli. Acısını nasıl çıkaracak bilmiyorum ama onu yakın zamanda öğreniriz. Neyse, siz kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.